Şoför bey, Siyam Karakolu lütfen. Alo?
Hafızam iyi çalışıyor. Merhaba.
Jay?
Numaranı yazmamıştım ama senin söylemenle aklımda kalmış.
İyi de onu daha yeni aradım. Yani...
Merhaba.
Merhaba. Yanlış bir mesaj mı gitti acaba? Anlayamadım. Jay, aslında...
Erkeklerle konuşmuyor musun yoksa?
Hayır. Yani evet. Yani yapmadığımdan değil tabii. Yani şey...
Ben zararsız biriyim. Sağ salim eve vardın mı diye aslında sormak istemiştim. Ormanda yaşadıklarımızdan sonra görüşemedik ve sabah sabah aramak istemedim.
İyi de daha yarım saat önce konuştuk ya.
Ne?
Evet, seni cebinden aradım, uykuduydun ve çok fazla konuşamadık doğrusu.
Ben seninle konuşmadım ki. Seni şu an ev telefonundan arıyorum. Telefonum bende değil.
Kimdi o zaman?
Abi erkencisin. Saat daha 8.
Evet, bugün erken başladım. Veer'ın dün gece gittiği düğünde bir şeyler olduğunu duydum. Gelin mi öldü? Şukla, bu çocuklar niye konuşmuyor? Hadi konuştur şunları.
Gelin evlenmekten vazgeçti ve...
Düğün salonundan kaçtı ve sonra biz de...
Sonra ne oldu? Çabuk söyle.
Sonra amca biz de peşinden gittik.
Evet. Veer'in onunla ilişkisi olduğunu düşündük ve...
Seninle de mi olacak sandın? Sen Veer mısın? Oraya neden gittiniz? Onu neden takip ettiniz?
Sanırım biri benim telefonumu aldı.
O çocuklar almıştır.
Beni bekle, hemen geliyorum.
Hayır, ben Sion karakoluna geldim bile.
Tamam, sana diğer numaramı gönderiyorum. Beni oradan arayabilirsin.
Olur.
Dikkat et, birazdan geliyorum, tamam mı? Telefonumu dün uçakta düşürdüm galiba. Bani ile ben diye konuşan kişi Viranshu Singanya'dan başkası olamaz. Ona gününü göstereceğim.
Aptallar! Orada ne işiniz var? Ne yapıyordunuz?
Monil istedi.
Ben istemedim.
Evet, kaçırmamızı söyledi. Onu yakaladım. Bizim iş için. Ama kız kaçtı.
Kaçar tabii. Sizinle eğlenecek miydi? Bir sürü kız var elimizde. Niye bunun peşinden gidiyorsunuz?
Çok eğlenceliydi. Monil söyledi.
Hayır, ben söylemedim Ponki, saçmalama.
Yeter!
Veer'in haberi var mı?
Evet, Veer her şeyi halletti. Bize yardım etti.
Kapat çeneni. Aptalsın ve aptal olarak kalacaksın. Veer'i ışıktan korumak için onu karanlıkta tutmaya çalışıyorum. Aynı şekilde yaptığımız işlerin bir kısmını da ondan saklıyorum. Yasa dışı ticaret de bunlardan sadece biri. Ve Veer'in bundan haberi yok. Hiçbir zamanda öğrenmesini istemiyorum. Bana doğru cevap verin. Dün ona bu konuda bir şey söylediniz mi?
Hayır hayır, hiçbir şey söylemedik biz. Abim hiçbir şey bilmiyor.
Evet, evet biz sadece kızın kendini öldüreceğini ve...
Kız nasıl öldü söyle. Söyle! Dakş, git Tapiş'i çağır.
Kız bağırarak kaçmaya çalışıyordu. Biz de ağzını kapattık. Kız havasızlıktan boğulmuş olmalı.
Yemin ederim amca, biz bir şey yapmadık.
Evet amca, biz bir şey yapmadık.
Çocuklar, bunu siz mi yaptınız?
Hayır, biz onu geri getirmek için geldik.
Nasıl öldü ki? Nasıl öldüğünü sordum.
Abi biz buraya gelmeden önce ölmüş.
Evet, korktu herhalde ve intihar etti. Zehir içmiş olabilir.
Lanet olsun. Bu hiç iyi olmadı. Ölmeyi hak etmemişti. Lanet olsun.
Abi sen ağlıyor musun?
Bana neler oluyor?
Abi, insanlar hata yaptığında üzülürler diye duymuştum. Ama bizde öyle değil.
Ben neden böyle hissediyorum? Ben bütün bunları arkadaşımı sevmiyor diye yaptım. Arkadaşımı kurtarmak istemiştim. Ama olanlar doğru değil. Kız ölmeyi hak etmiyordu.
Abi yakalanacağız. İnsanlar bizden çok farklı. Şimdi polis çağırırlar, bu ölümden bizi sorumlu tutarlar.
Tamam, yardım edeceğim. Ben halledeceğim. Bakın, olanları babama asla söylemeyeceksiniz.
Tamam abi.
Bir şey söyledi mi? Ne düşünüyor?
Hayır, sadece bize yardım edeceğini söyledi. Sonra da etti zaten.
<laughs> Abi merak etme. Ben her şeyi hallederim.
Tamam. Siz yine de fazla bir şey yapmayın. Siz sadece Veer'i bu meseleden uzak tutun yeterli. Gerçeği asla öğrenmemeli.
Memur bey, benim adım Bani Sharma. Bir cinayet ihbarında bulunacaktım. Elimde kanıtlar da var, inanın.
Oturun.
Benim en yakın arkadaşımdı. Nur Begüm. Dün düğünü vardı ve akşam öldürüldü. Kanıtları yok etmek için de onu gömdüler. Ben yaptıkları her şeye şahidim. Onları gözlerimle gördüm.
Patil, hanımefendiye su getir.
Verin bana.
Bakın görüntüler burada.
Lütfen suyunuzu için ve sakin olun. Polis her zaman yanınızda.
Çok teşekkür ederim. Katillerin hepsi aynı aileden. Onların hepsini teşhis edebilirim. Nur'un düğününe gelmişlerdi. Asıl suçlu Veer Singhania. Açıkça görülüyor. Arkadaşımı o gömdü. Ne olursa olsun onları tutuklayın lütfen, olur mu?
Bu görüntüleri başka gören var mı? Başka bir yere kaydettiniz mi acaba? Şimdi artık sosyal medya çok revaçta.
Hayır efendim, direkt size getirdim. Kimseye göstermedim.
Güzel, çok iyi.
Hanımefendi, görüntü nerede?
Nasıl?
Yani bahsettiğiniz görüntüleri soruyorum. Hanımefendi, görüntüler nerede? Burada sadece gelinle fotoğrafınız var.
Nasıl olur? Buradaydı.
Orada görüntü falan yok. Masum insanları kanıt olmadan suçluyorsunuz.
Sen sildin. Görüntüleri sildin çünkü Singhania ailesiyle iş yapıyorsun. Onlar için çalışıyorsunuz.
Hanımefendi, düzgün konuşun. Bu karakoldan ben sorumluyum.
Onları koruduğunuz çok belli oluyor. Ben buraya yardım etmeniz için geldim ama...
Yardım etmek mi? Gidin o zaman. Başka bir karakola gidin ve bizi şikayet edin. Hadi gidin.
Öyle yapacağım. Arkadaşım huzur bulana kadar yerimde oturmaya niyetim yok.
Siz gidin ve babanızın yanında olun. Ben Şukla'yı arayacağım. Bu iş bu gece bitecek. Sizi arayıp haber vereceğim. Gidin.
Peki efendim.
Ne zaman söyledim? Baba, hepsi bunun suçu. Onun aklına saçma sapan fikirler geliyor.
İkiniz de aynısınız, boş herifler.
Baba, biz çok akıllıca bir şey yaptık. Amcama Vir abinin üzüldüğünü söylemedik. İnsanlar gibi ağladı.
Veer mi?
Evet baba.
Olur bazen. Ah, abim onu ışıktan uzak tutmamız gerektiğini söylüyor. Yıldız haritasında çıkmış. 10.000 yıl önce de aynıymış. O yüzden daha dikkatli olmalıyız. Anladınız mı?
Evet baba. Ponki, hadi gel bir şeyler içelim.
Hadi. Neyse ki biz öyle hissetmiyoruz.
Nasıl?
Üzgün.
Geç kaldım diye mi ağlıyorsun yoksa? Sarılıp barışalım mı?
Nasıl? Sen de mi buradasın? Her şeyin arkasında senin olduğunu biliyorum. Polise de söyledim. Polis bile sizin yanınızda duruyor ve katili koruyorlar. Ama ben Nur'u gömdüğünü gördüm. Onu siz öldürdünüz. Elimde görüntüler de vardı. Evet Veer Singhania, işlediğin günahların belgesi vardı. Ve polis dostlarınız onları sildi ama sakın sevinme. Çünkü bütün yaptıklarınızı gören görgü tanıklarım da var benim.
Şşş. Senin yüzünden erken kırışacak. Sakin ol, rahatla, nefes al. Bence şimdi bir yerde oturalım ve kahvemizi yudumlarken konuşalım. Hadi.
İğrençsin.
Hadi. Seçtiğin sıfat için teşekkür ederim. Dahasını da duymak isterim. Benim vaktim çok. Hadi gidelim.
Çok vaktin yok. Çünkü hapis şu an aramızdaki mesafeden daha yakın sana. Polis seni kurtarmak için delilleri silse de ben yenilerini toplamaya devam edeceğim, tamam mı? Bakalım sonra seni asılmaktan kim kurtaracak beyefendi?
Kim asacakmış beni? Sen mi yoksa? Sana bir şey diyeyim mi? Telefonda çok tatlı konuşmuştun. Sabah beni aradığını hatırlıyor musun?
Ben seni aramadım.
Tring tring.
Alo? Beni hatırladın mı?
Nasıl unutabilirim ki?
Jay'in telefonu sende o zaman ve benimle Jay olarak konuştun.
Çok yetenekli biriyimdir.
Jay'in telefonu sende, ver onu bana. Jay'in telefonunu ver.
İstersen sana kalbimi, böbreğimi, her şeyimi veririm.
Ne yaparsan yap ama asla kurtulamayacaksın. Beni asla etkileyemeyeceksin.
Etkilenme.
Tatlım. İkimizin arasında tek bir şey olabilir. Ya sen benim karanlığımda parlarsın ya ben senin aydınlığında.
Sen parlamayacaksın. Yanacaksın. Yanacak ve öleceksin. Bana yaklaşmaya kalkarsan seni yakarım.
Of. Söz mü? Muhteşem. O zaman sana daha da yaklaşmalıyım. Ama ne kadar mesela? Bu iyi mi? Yoksa bu kadar mı? Ya da bu.
Çekil şuradan. Benden uzak dur yoksa seni öldürürüm.
Beni öldüreceksen hemen öldür. Ben ölümden korkmuyorum. Sen öldürürsen mutlu bile olurum.
Sen delirdin mi?
Evet, senin için delirdim.
Sen suçlu ve katilsin. Tepeden tırnağa kadar ahlaksızlıkla dolusun.
Ahlaksızlık mı? Kötülük demek istiyorsun. Sen hayatın boyunca hiçbir şey yapmadın mı kötü olarak tatlım? Ben kötüyüm. Ama her halimi gösteriyorum sana. Senin gibi ahlaksız hallerimi kimseden saklamıyorum ben. Bu kadar saklamana hiç gerek yok doğrusu.
Senin gibi saygısız insanlardan nefret ediyorum.
Ama yine de yanımdasın. Bu bir veda mı?
Evet. Öyle sayılır. Bu arada sana eğlencelisin diye katlanmadım. Anahtarlarını almak istedim.
Hey!
Bulursun belki.
Görüşürüz tatlım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.